Derece alan teğmenlere diplomalarının verilmesi.
Eğilmez dimdik başınla, gönül verdik hürriyete. Türkiye yaraşan gücüyle bağlıyız cumhuriyete.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.
Senin ana, senin, bu yiğit oğul senin. Bu teğmenler oldukça korkusu yok kimsenin.
Durmadan dalgalan şanlı bayrağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Kara Harp Okulu'nu birinci olarak bitiren Teğmen Hacı Osman Karakuş. Diploması Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından verilecektir. Huzurlarına kabulünü arz ederim. Kara Harp Okulu'nu birinci olarak bitiren Teğmen Hacı Osman Karakuş, 1999 yılında Tokat'ın Erbaa ilçesinde Necdet Karakuş ve Zübeyde Karakuş'un 3 çocuğundan ilki olarak dünyaya gelmiştir. İlk orta ve lise öğrenimini Erbaa'da tamamlamıştır. İngilizce bilmektedir. Kara Harp Okulu'nu ikinci olarak bitiren Teğmen Tuğberk Çakmak'a diplomasının Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Mustafa Şentop tarafından verilmesini arz ederim. Kara Harp Okulu'nu ikinci olarak bitiren Teğmen Tuğberk Çakmak, 1998 yılında Tekirdağ'ın merkez ilçesinde Necmi Çakmak ve Semra Çakmak'ın iki çocuğundan ilki olarak dünyaya gelmiştir. İlk, orta ve lise öğrenimini Denizli'de tamamlamıştır. İngilizce ve Almanca bilmektedir.
Kara Harp Okulu'nu 3. olarak bitiren Teğmen Osman Batuhan Kul. Kara Harp Okulu'nu 3. olarak bitiren Teğmen Osman Batuhan Kul'a diplomasının Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Fuat Oktay tarafından verilmesini arz ederim. Kara Harp Okulu'nu 3. olarak bitiren Teğmen Osman Batuhan Kul, 1998 yılında İstanbul'un Fatih ilçesinde Ali Kul ve Havva Kul'un 3 çocuğundan ikincisi olarak dünyaya gelmiştir. İlk, orta ve lise öğrenimini İstanbul'da tamamlamıştır. İngilizce bilmektedir. Kara Harp Okulu'nu ilk 3 sırada bitiren teğmenler, Sayın Cumhurbaşkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, Milli Savunma Bakanı, Genelkurmay Başkanı ve Kara Kuvvetleri Komutanı tarafından çeşitli hediyelerle ödüllendirilmişlerdir. Kara Harp Okulu'nu 4. olarak bitiren Teğmen Bilge Avcı. Kara Harp Okulu'nu 4. olarak bitiren Teğmen Bilge Avcı'ya diplomasının Milli Savunma Bakanı Sayın Hulusi Akar tarafından verilmesini arz ederim. Kara Harp Okulu'nu 4. olarak bitiren Teğmen Bilge Avcı, 1998 yılında Kars'ın Arpaçay ilçesinde Taner Avcı ve Çimen Avcı'nın 4 çocuğundan üçüncüsü olarak dünyaya gelmiştir. İlk, orta ve lise öğrenimini Kars'ta tamamlamıştır. İngilizce bilmektedir. Kara Harp Okulu'nu 5. olarak bitiren Teğmen Müberra Öztürk. Kara Harp Okulu'nu 5. olarak bitiren Teğmen Müberra Öztürk'e diplomasının Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler tarafından verilmesini arz ederim. Kara Harp Okulu'nu 5. olarak bitiren Teğmen Müberra Öztürk, 1999 yılında Rize'nin Kalkandere ilçesinde Seyfi Öztürk ve Emine Öztürk'ün 8 çocuğundan 8.si olarak dünyaya gelmiştir. İlk, orta ve lise öğrenimini Rize'de tamamlamıştır. İngilizce bilmektedir.
Kara Harp Okulu'nu 6. olarak bitiren Teğmen Mikail Odacı. Kara Harp Okulu'nu 6. olarak bitiren Teğmen Mikail Odacı'ya diplomasının Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever tarafından verilmesini arz ederim. Kara Harp Okulu'nu 6. olarak bitiren Teğmen Mikail Odacı, 1999 yılında İstanbul'un Kadıköy ilçesinde Musa Odacı ve Yasemin Odacı'nın 3 çocuğundan ilki olarak dünyaya gelmiştir. İlk, orta ve lise öğrenimini İstanbul'da tamamlamıştır. İngilizce bilmektedir. Kara Harp Okulu'nu 7. olarak bitiren Teğmen Yusuf Çoban. Kara Harp Okulu'nu 7. olarak bitiren Teğmen Yusuf Çoban'a diplomasının Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçükakyüz tarafından verilmesini arz ederim. Kara Harp Okulu'nu 7. olarak bitiren Teğmen Yusuf Çoban, 1999 yılında Hatay'ın Antakya ilçesinde Mehmet Çoban ve Hatice Çoban'ın 3 çocuğundan üçüncüsü olarak dünyaya gelmiştir. İlk orta ve lise öğrenimini Hatay'da tamamlamıştır. İngilizce bilmektedir. Harp Okulu'nu 8. olarak bitiren Teğmen Mustafa Fışkın. Kara Harp Okulu'nu 8. olarak bitiren Teğmen Mustafa Fışkın'a diplomasının Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Adnan Özbal tarafından verilmesini arz ederim. Kara Harp Okulu'nu 8. olarak bitiren Teğmen Mustafa Fışkın, 2000 yılında Amasya'nın merkez ilçesinde Fatih Fışkın ve Nigar Fışkın'ın 3 çocuğundan ikincisi olarak dünyaya gelmiştir. İlk, orta ve lise öğrenimini Amasya'da tamamlamıştır. İngilizce bilmektedir. Kara Harp Okulu'nu 9. olarak bitiren Teğmen Emre Ak. Kara Harp Okulu'nu 9. olarak bitiren Teğmen Emre Ak'a diplomasının Milli Savunma Bakan Yardımcısı Sayın Yunus Emre Karaosmanoğlu tarafından verilmesini arz ederim. Kara Harp Okulu'nu 9. olarak bitiren Teğmen Emre Ak, 2000 yılında Afyon'un merkez ilçesinde Osman Ak ve Emine Ak'ın 4 çocuğundan ilki olarak dünyaya gelmiştir. İlk, orta ve lise öğrenimini Afyon'da tamamlamıştır. İngilizce bilmektedir.
Kara Harp Okulu'nu 10. olarak bitiren Teğmen İbrahim Calap. Kara Harp Okulu'nu 10. olarak bitiren Teğmen İbrahim Calap'a diplomasının Milli Savunma Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Erhan Afyoncu tarafından verilmesini arz ederim. Kara Harp Okulu'nu 10. olarak bitiren Teğmen İbrahim Calap, 1998 yılında Trabzon'un merkez ilçesinde Mehmet Salih Calap ve Bakiye Calap'ın 3 çocuğundan ikincisi olarak dünyaya gelmiştir. İlk, orta ve lise öğrenimini Trabzon'da tamamlamıştır. İngilizce bilmektedir. Derece ile mezun olan misafir teğmenlerin yerlerini alması.
Biz biliriz bizim işlerimizi. İşlerimiz kimseden sorulmamıştır. Kılıçla, mızrakla, topla, tüfekle başımız bir kere eğilmemiştir.